Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda yonca tarlasına boru döşeyeceğiz. Onu göstereceğim. on beş dönüm bir arazi, yedi buçukluk sulama borularını döşeyeceğiz. Haydi gelin başlayalım. Sultan, burası toplam kaç dönüm? Bize biraz bahsedebilir misin?
Tabii burası on beş dönüm.
Evet.
E, iki yüz elli boru, yüz yirmi beş tabanca gitmektedir.
Şimdi burayı sulamaya başladığında tek sıra halinde mi suluyorsunuz yoksa iki sıra, üç sıra halinde mi?
Uzun şek-, uzun olduğu için tek sıra halde.
Evet. Şimdi arkadaşlar traktörle boruları şöyle indirdik parça parça, beş tane, on tane. E, iki tane boruyu birbirine takıp daha sonra aralarına tabanca gelecek şekilde yerleştiriyoruz. Bakın şu an üçüncü sıradayız. Şura bir, iki, üç. E, bu sulama sistemi normalde toprağın altına gömülü olarak da yapılıyor. E, fakat bu şekilde bizim için daha iyi. Biz mesela boru yetmediğinde farklı bir yere, başka bir yere taşıyabiliyoruz veya yerlerini değiştirebiliyoruz. O yüzden bu şekilde seyyar bir şekilde sulama sistemi yapıyoruz. Şimdi bu beşli altılı boruları daha önceden bağlanmış, bunları kesip daha sonra tek sıra halinde denk gelecek şekilde ayarlıyoruz. Şimdi aynı zamanda Sultan bütün işleri yapabiliyor arkadaşlar. Traktör kullanıyor. Ondan sonra araba kullanıyor. Hepsini yapabiliyor. Ehliyeti de var. Arkadaşlar normalde burası on beş dönüm. Ee, geçen yıl kuraklık olmadığı için üç yüz tane balya çıkmış. Ee, bu sene soralım Sultan, bu sene kaç tane balya çıktı? Tabii kuraklığın da etkisi var.
Tabii ki de. E, bu sene yüz altmış balya çıktı.
Geçen yıl üç yüz tane çıkmıştı.
Aynen. Geçen sene su olduğu için üç yüz balya çıktı.
Ama bu yağmur suyuyla olan bir şey değil mi?
Evet.
Normalde suladığınızda ne kadar çıkıyor burada toplam?
Suladığımızda üç yüz balyadan az çıkmıyor.
Ha, en aşağı üç yüz tane balya çıkıyor diyorsun.
Evet.
Peki zor oluyor mu bu işler senin için bir bayan olarak?
Sevdiğimiz bir iş için, olduğu için pek de zor olmuyor.
He, alıştım diyorsun bir taraftan da.
Evet.
Tamam. Borular döşemeye devam ediyoruz arkadaşlar. Az bir işimiz kaldı, bitmek üzere. Başka söylemek istediğim bir şey var mı?
Yok, hayır.
Tamam. Köylü kızlarımız aktif bir şekilde bu tür işlerde bulunuyor arkadaşlar. Ellerinden geldiğince yardım etmeye, destek olmaya çalışıyorlar.
Dur babam. Baştan döndüren nasıl giden ya? Yani çek çek çek.
Tamam, bunu da çeviriyoruz. Onu da buradan takalım. Mandallar yukarı tarafa geliyor değil mi?
Evet.
Evet. Kameramana zarar vermeden gel. Bırakabilirsin, ben asılayım. Şimdi tabancalar geldi arkadaşlar. Römorktan indirip e, takmaya başladık. Şimdi bakın burası tek parça, gördüğünüz gibi belli oluyor. bir, iki, üç, dört, beş sıra tabancaları takıp şu bir, iki boru. Boruların bir tanesi beş metre, on metrede bir tane e, tabanca takıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde bakın beş, şurada da beş, on. on metrede bir tane tabanca denk gelecek şekilde. E, şu tabancanın bu tarafa doğru attığı mesafe on metre arkadaşlar. E, on metrede diğer tarafa atıyor yirmi metre. O taraftaki de şu ikinci sıradaki de on metre attığı zaman yani birbirini dengeliyor. Tam eşit bir şekilde yağmurlama sistemi tarlaya düşüyor. Bakın yonca tarlası bu şekilde. Şu görmüş olduğunuz yeşil alan. Tabanca takma işlemleri Özkan'da. Herkesin bir görevi var arkadaşlar. Türk Fiat altı yüz kırk altmış dört beygir gücünde dört silindirli. Genelde işlemleri bunlarla yapıyoruz.
Yavaş basma gaza.
Hayır, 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 video çekecek. Dur, sıla, sıla, dur. Vallahi bak. Ay şunlar.
Böyle az bir tabanca kaldı, bitirmek üzereyiz. Tarlanın sonuna yaklaşmaktayız. Bitmek üzere. Aşağı tarafları hallettik. Yukarısı kaldı. Ee, şu hizalama işlemi daha sonra tekrar yeniden yapılacak. Güneş batmadan şu tabancaları takmaya çalışıyoruz. Bitti oldu. Az bir yerimiz kaldı. Şimdi arkadaşlar, e, boruların eğriliğini gidermesi için traktörle zincirle çekeceğiz. Sıranın düpdüz olması için. Bakın. Evet. Şimdi arkadaşlar bakın. Şuradan asılındığı zaman traktörle dümdüz olması sağlanıyor. üç sıra yapıldı. Şimdi iki sıra kaldı. iki sırada da aynı işlemi yapacağız.
O bağlı mı adam?
Çek sen bakayım. Bağlı biraz daha.
Neyi?
İyi.
Evet arkadaşlar, boru yerleştirme işlemi bitti. Sona geldik. Şöyle göstereyim, arkadaşlarımız da çalışmaya devam ediyorlar. Hazırladığım videoları beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayınız. Kızlar, bir şey söylemek istiyor musunuz?
Teşekkürler.
Takip etmeyi unutmayalım.
Peki.